TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geçen sezon Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'la sık sık sorunlar yaşadığına dair iddialar ortaya atılan Wilfried Zaha, Beşiktaş'a 5-0 kaybedilen Süper Kupa maçı sonrası Buruk'un yaptığı açıklamalar sonrası ipleri koparmıştı. Söz konusu Süper Kupa maçı sonrası Teknik Direktör Okan Buruk yaptığı açıklamada Hakim Ziyech ve Wilfried Zaha'yı eleştirmiş, Zaha'nın takım arkadaşlarına taktiği yanlış anlattığını şu sözlerle aktarmıştı. 10 kişi kalınca Zaha'yı yanıma çağırdım. Barış'ın sağ beke geçmesini, dizilişi 4-3-2 olarak dizilmemiz gerektiğini söyledim. İsim olarak ona söyledim. O gittikten sonra farklı bir şey söyledi onlara. Barış sağ bek pozisyona geçemedi. Kerem stopere geçti. Orada karışıklığa dahil olmak istedim. Görev verdiğinizde oyuncular yanlış anlayabiliyor. Hızlı bir karar veriyoruz. Diziliş olarak hücumcu bir takımdık. İki kanat, iki forvetle oynadık. Dizilişi tam iletemediler. Onunla ilgili çağırıp konuştuk. Bu arada da yediğimiz goller oldu. Buruk ve Zaha, tüm sezon boyunca zaman zaman sorunlar yaşadıklarını yönelik haberlerle gündeme gelmişti. Zaha, her ne kadar Fransa yolunu tutsa da iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Takvimde yer alan habere göre, Fransız futbolcu Leo Dubois Buruk ile Zaha'nın arasına giren isim. İddiaya göre Dubois, Zaha'ya gidip Buruk'un kendisini eleştirdiğini söyledi. Dubois'un, "Okan Hoca seni medya önüne attı," sözleri sonrası Zaha ve Buruk tartışma yaşadı. Sonrasında da Zaha, gemileri yaktı. Galatasaray'ın sözleşmesini feshettiği Dubois ise Eyüpspor'a transfer oldu. Son olarak L'Equipe'te yer alan habere göre, Wilfried Zaha, yaklaşık bir aydır Lyon'da olmasına rağmen hala forma şansı bulamadı. Hatta fil dişili oyuncu antrenmanlara kendisini zorlamıyor. Geçtiğimiz günlerde de Zaha'nın Galatasaray'dan ayrılıp Fransa'ya gittiğine çok pişman olduğu, Lyon'da kendisine bir apartman dairesi tahsis edilen fil dişi oyuncunun eşi ve çocuklarının da Türkiye'deki yaşamlarını özlediği ve sosyal hayata karışmakta güçlük çektiği iddia edilmişti. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.